Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde gezi yazısı konunu inceleyeceğiz. Evet, edebiyatımızda yer alan bir tür olarak karşımıza çıkan gezi yazısı neymiş? Edebiyatımızda nasıl bir gelişim göstermiş? Bunlara yakından bakacağız. Gezi yazısının tür özelliklerine şöyle bakacak olursak önce bir tanımına bakalım. Bir yazarın yurt içinde ve yurt dışında gezip gördüğü yerlerin ilgi çekici özelliklerini anlattığı düz yazı türüne gezi yazısı adı veriliyor. Gezi yazıları sadece kuru bilgilerin yer aldığı yazılar değil, edebi bir üslup ve anlatım özelliği taşıyan bir türdür. Çoğu kez kronolojik zamanlı plan uygulanır. Şöyle bir gözlem ve deneyim olarak neler varmış? Gezi yazısı gezme eyleminin ve bu eylem sırasındaki gözlem gücünün ürünüdür. Gezi yazılarında yazar gezdiği yerleri gözlemleri ve deneyimleri doğrultusunda anlatır. Bu açıdan gezi yazıları gerçekçi bir özelliğe de sahiptir. Mekan ve yer tanıtımı. Gezi yazısında ziyaret edilen yerlerin coğrafi, tarihi, kültürel, folklorik ve sosyal özellikleri ele alınır. Yazar gittiği yeri anlatırken halkın yaşam şeklini, geleneklerini, göreneklerini ve kültürünü de okuyucuya aktarır. Ayrıntılı betimlemeler tabi gezi yazısının olmazsa olmazlarındandır. Yazar manzaraları, yapıları, sokakları ve doğayı ayrıntılı bir şekilde betimler. Açıklama, öyküleme, anlatım biçimlerinden ve örnekleme, tanık gösterme, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarından da yararlanır. Kişisel izlenimler ve duygular. Gezi yazısında öznel ifadeler yer alır. Yazar kişisel izlenimlerine, düşüncelerine ve duygularına özellikle yer verir. Fotoğraf ve görseller. Son dönemde yazılan gezi yazılarında fotoğraflara veya görsellere yer verilmektedir. Fotoğraflar gerçekliği arttırır, okurun ilgisini çeker. Bilgilendirici içerik. Gezi yazıları öğretici metinler arasında yer alır. Yazar gezdiği yer hakkında nesnel bilgiler de aktarır. Yazar gezdiği yerlerin tarihi, kültürel ve turistik bilgileri, ulaşımı, konaklama yerleri, yemekleri hakkında bilgi verir. Bu sebeple öğretici metinler arasında yer alması gayet tabidir. Yolculuk anıları ve hikayeler. Gezi yazısı yazarın yolculuk sırasında yaşadığı ilginç olayları ve karşılaştığı insanlar hakkında bilgi içerebilir. Bu hikayeler gezi yazısının daha ilgi çekici ve akıcı olmasını sağlar. Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserinde bu tarz hikayeler sıklıkla çokça yer alır. Kaynaklık etme önemli özelliklerinden bir tanesidir. Gezi yazısında gezilen yerlerin görünümleri, insanların ırkları, dilleri, yaşayışları, gelenekleri, tarihleri, uygarlıkları anlatılır. Gezi yazıları birçok bilgi içerdiği için tarih, coğrafya, toplum bilimi, hukuk, folklor gibi bilimler için kaynak özelliği taşır. Yani farklı bilim dallarına kaynaklık etme özelliği de gezi yazısında mevcuttur. Diyaloglar ve yerel dil kullanımı. Gezgin yerel halkla yaptığı konuşmaları olduğu gibi aktararak gezi yazısına özellikle gerçeklik katar.
Yazarın üslubu ve bakış açısı. Gezi yazıları yazarın bakış açısına ve üslubuna göre şekillenir. Her yazarın anlatım biçimi ve bakış açısı farklı olduğu için her gezi yazısının yazarın damgasını taşır. Yani üslup o kitabın önemli özelliklerinden bir tanesidir. Akıcı ve sürükleyici dil. Gezi yazıları akıcı ve sürükleyici bir dille yazılmalıdır. Okuyucunun ilgisini çekmek ve yazının sonuna kadar devam etmesini sağlamak amacıyla canlı ve etkileyici anlatıma yer verilir. Evet, gezi yazısının gelişimine şöyle bakacak olursak, dünya edebiyatında Marco Polo, Anadolu ile Yakın Doğu ve Orta Asya ülkelerini kapsayan gezi izlenimlerini içeren seyahatnamesiyle tanınır. 14. yüzyılda yaşamış Arap gezgini İbn Batuta'nın İslam Dünyası, Anadolu, Harezm, Horasan gezilerini konu edinen seyahatnamesi dünya edebiyatının yine önemli örnekleri arasında gösterilmektedir. Türk Edebiyatı'nda nasıl bir gelişim sergilemiş? Biraz onu inceleyelim. Türk Edebiyatı'nda Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik yani Memleketlerin Aynası adlı eseri Türk Edebiyatı'nda ilk gezi örnekleri arasındadır. Ünlü denizci ve Osmanlı amirali Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye adlı eseri ilk gezi yazıları arasındadır. Eser Akdeniz kıyılarına ait ayrıntılı bir harita ve rehber kitaptır. Babür Şah'ın Babürname adlı eseri hem gezi yazısı hem de hatıra, anı özelliği taşır. Türk Edebiyatı gezi türünde eser verenlerin en önemlisi Evliya Çelebi'dir. Seyahatname adlı eseri Türk Edebiyatı'nda bu türün en önemli örneğidir. Gezi yazısı özelliği taşıyan Cihannüma adlı eserinde Katip Çelebi, Osmanlı toprakları hakkında önemli bilgiler verir. Nabi, manzum gezi yazısı özelliği taşıyan Tuhfetül Harameyn yani Mekke ve Medine Hediyesi adlı eserinde hac yolculuğunu da anlatır. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk gezi yazısı örneği ise Ahmet Mithat Efendi tarafından yazılan Avrupa'da Bir Cevelan adlı eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, gezi yazısının önemli özelliklerini, gezi yazısının hem dünya edebiyatında hem de Türk edebiyatında nasıl bir gelişim sergilediğini detaylı bir şekilde gördük. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Derslerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.